En basit kızarmış tavuk tariflerini nerede bulabileceğini çok iyi bilenlerin kanalı Burger Haritası'na hoş geldiniz. Ben Sinan Hamamsarılar. Tat soslarıyla beraber gerçekleştirdiğimiz bu seride size yine bir tarif hazırladım ve kızarmış tavuk işinin inceliklerini anlatmaya başlayacağım bir serinin ilk videosunda size basitçe bir kızarmış tavuk nasıl yapılır onu anlatacağım. Hadi tarife geçelim. Malzemelerle ilgili tüm detayların aşağıdaki açıklamalar bölümünde yer aldığını söyleyerek artık tarife başlayabilirim. Bu tarif için tavuğun ızgara but denilen parçalarından küçük küçük küpler yaptım ve onu kefirle birleştiriyorum. Kefirde yaklaşık 24 saat bekleyecek tavuk parçaları hem kefir sayesinde yumuşayacak hem de hafif hafif kefirin ekşiliğini alacak. Bu arada kaplama için de un, nişasta ve tuz kullanıyorum. Un klasik bir kaplama malzemesi, nişasta bu kaplamanın sert olmasını sağlayacak, tuz ise tahmin edebileceğiniz üzere karışımı tatlandırmak için. Ardından 24 saat geçtikten sonra kefirli tavuğumuzu önce birazcık o kefirini süzdükten sonra kuru karışımımızın yer aldığı kaba koyup kaptaki hem un hem de tavuğu bir güzel sallayıp karıştırmaya başlıyoruz. Böylelikle tavuğun her bir bölümü un, nişasta ve tuz karışımıyla kaplanmış oluyor. Dolayısıyla maksimum kıtırlık elde ediyoruz. Bir diğer taraftan da tavama yağımı koymuştum. 175 dereceye kadar ısıttıktan sonra tavuklarımı parça parça yağın içerisine ekliyorum ve altın sarısı renk alana kadar yaklaşık 2,5-3 dakika süre ediyor bu. Bu arada bu boydaki bir tavuk için bunu söylüyorum. Daha büyük, daha kalın tavuklar için süre birazcık daha uzayabilir. Kızartıyorum ve işlem tamam. Gerçekten bu kadar basit. Ardından tavukların çok az soğumasını bekliyorum. Yağdan çıktıkları için hemen damağınızı yakabilirler ve sonra servis tabağına alıyorum. Böylelikle en basit şekilde kızarmış tavuk tarifimi hazırlamış oluyorum. Çok iyi duruyor. Bu tarifte özellikle size kızarmış tavuk parçalarıyla bir şeyler hazırlamak istedim. Daha sonraki videolarda kızarmış tavuklu sandviç de hazırlayacağız. Burger demiyorum, özellikle sandviç diyorum. Kızarmış tavuklu sandviç hazırlarken onun da birkaç tane böyle tüyosu var. Onları da göstermek istiyorum. Bu bir baz tarifti. Kefir kullanmak videoda da gösterdiğim gibi o unlu karışımı aslında yapıştırmak için diye de düşünebilirsiniz. Onun alternatiflerini size çalışacağız. Dolayısıyla güzel bir video serisi olacak. Bu arada tat soslarının tamamı da ketçabı, mayonezi, hardalı, acı sosu bu kızarmış tavuğa çok iyi yakıştığı için hangisini seçeceğimi bilemedim. Hepsini de yan yana koydum. Ben şimdi bir acı sosla şu tavuğun tadına bakmak istiyorum ama. Acıyla beraber çok güzel olacağını eminim. Çünkü daha önceden bu tarifi kendime yapmıştım.
Tavuğun kıtır kıtır dış yüzeyi gerçekten çok lezzetli. Biz ileriki tariflerde o kaplamayı da birazcık zenginleştireceğiz. Hatta o kefirli karışımı da zenginleştireceğiz. Bu tarif bambaşka bir yerlere gidecek. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Başka buna benzer ne tarif yapabileceğimle ilgili de, hatta dışarıda yediğiniz tavuklu sandviçlerle ilgili de bana aşağı yorum yazarsanız onların da benzerlerini yapmaya çalışacağız. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.